Ya Rab, bu hasrete can dayanmıyor. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Her adımda bir engel var, salmıyor. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Mümkün mü bu yolda maksuda ermek? Mümkün mü sılada dost yüzü görmek? Aşığa ar gelir geriye dönmek. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Çekilmez bir şelek vurdun arkama. Şaşırdım, yollarda kaldım akşama. Umudum her zaman bakidir ama zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Sevip sevilmemek varsa kaderde, hangi doktor ilaç verir bu derde? Hastayım, susuzum gurbet illerde. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Ey hanlar hanını halk eden hancı, bir yudum aşkınla doğdu bu sancı. Ey fakir ekmeği, mümin inancı, zaman kısa.
Değerli dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Necip Mahallesi'nde 3860 metrekare kadastrol yoluna cepheli, köye 400-500 metre mesafede güzel bir tarlamız var. Baraj manzaralı. Bakın baraj buradan görünüyor. Güzel bir doğası var. Yerimiz burası. Buraya buğday, arpa tarzı mahsuller ekiliyor. Çok hafif tatlı bir meyili var. Hafif dikdörtgen gibi kareye yakın bir arazi. Şekli de çok güzel. Önü de resmi kadastrol yol. Evet, burada ne yapılabilir?
Burada güzel bir hobi bahçesi yapılabilir abi.
Değil mi?
Çok güzel bir hobi bahçesi yapılabilir.
Evet.
Gördüğümüz gibi örneği de bir üstte var zaten.
Orada ceviz bahçesi yapmış.
Ceviz bahçesi yapılmış. Çok güzel olmuş.
İki katlı böyle bir prefabrik yapmış. Efendim.
Yani köye yakın.
Köy burası, hemen aşağısı köy.
Evet, hemen köye çok yakın. Ben ölçmüştüm, 450 metre var abi köye.
Evet, 400-500 metre.
Yani bir suyu da bulduğumuz zaman tamamdır.
Suyu bulduğunuz zaman buraya bir konteyner, bir ağaç ev, bir şey yapılıp böyle ayaklar üzerinde beton atmadan böyle kendinize bir yaşam alanı. Yazın gelin 6 ay, 8 ay burada kafa dinleyin. Hiçbir şey yapmayın. Doğanın sesini, kuşların sesini dinleyin. Ufak bir bahçe yapın kendinize. Yiyip içeceğiniz kadar sebze ekin, biraz meyve ekin. Suyu da çıkarın. Bir depo koyun kendinize. Bir 5 tonluk, 10 tonluk depo. Suyu da peyderpey alın veya çıkarın, bir kuyu yapın. Burada ömrünüzün kalan kısmını veya peyderpey gelip kullanabilirsiniz. Güzel bir yer, sessiz, sakin. Böyle köyden de böyle biraz üstünde kalıyor, havadar, temiz bir havası var. Burası satılacak değerli dostlar. Tabii mahsul ekili olduğu için tarlanın içine girmiyoruz. Sınırındayız. Aynı tarla. Buranın aynısı. Bakın aynı yer, yan tarafı. Burası ekili olduğu için girmedik. Etrafı çalılarla çevrilmiş vaziyette. Ön tarafı da kapalı. Oradan girmedik. Kapatmış mal sahibi, hayvan girmesin diye. Bu şekilde mahsulü de herhalde bugün yarın alırlar. Olmuş vaziyette. Bugün yarın biçer gelir. Buğdayı da alır, toplar gider. Evet değerli dostlar, burası Manyas Necip Mahallesi. Yaklaşık Gönen'e 25 kilometre, Manyas'a da 25-28 kilometre mesafede. Böyle barajın yakınında bir köy. Aşağısı baraj oluyor. Burası satılacak bizim tarafımızdan. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Daha önceki videolarımızda da takip edenler biliyordur. Burası güzel bir yer. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.
Ya Rab, bu hasrete can dayanmıyor. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Her adımda bir engel var, salmıyor. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun.
Mümkün mü bu yolda maksuda ermek? Mümkün mü sılada dost yüzü görmek? Aşığa ar gelir geriye dönmek. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Çekilmez bir şelek vurdun arkama. Şaşırdım, yollarda kaldım akşama. Umudum her zaman bakidir ama zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Sevip sevilmemek varsa kaderde, hangi doktor ilaç verir bu derde? Hastayım, susuzum gurbet illerde. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Ey hanlar hanını halk eden hancı, bir yudum aşkınla doğdu bu sancı. Ey fakir ekmeği, mümin inancı, zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun, yol çok uzun.